Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı akşamlar kardeşler. Hatırladım. Bu program Hatırladım bir isim. Bu ikinci hatırladığımı size anlatayım. Hayatımızda Allah'ın gözüyle dünyaya bakarken çok şeyler kafana hatırlamaya geliyor. Onun için her bir meseleden bir ibret almaması gerektir. Hayatımızda her günde bir ibret çerçevesi var. Bu meseleyi de bin dokuz yüz altmış civarında Kuzey Irak'ta Musul şehrinden bir tane Yahudinin gazinosu vardır. Çayçılık yapıyordu. Ve o çayçı Yahudidir. Kaç tane insanlar orada oturuyor. O tesadüf benim bir sevdiğim bir değerli e, ustazımız var. O ustaz da orada oturuyor. Dedi ki oturuyoruz, baktık bir tane Müslüman geldi, dilencilik yapıyor. Allah rızası, Allah rızası. Dedi Yahudi hemen çıktı. O Müslümanı kucakladı, o bir lira verdi. Müslüman gitti. Biraz geçmedi dedi, bu sefer bir tane dilencilik geldi ama o Yahudidir. O da dilencilik yapıyor. Dedi o Yahudi çay, o çayhanın sahibi hemen ona gördü, çıktı hemen ona dövdü. Bir iki üç tane tokat vurdu. Sen nasıl dilencilik yapıyorsun? Git çalış hadi. Onu öyle yollarken dedi biz şaşkın kaldık. Bu niye Müslümana bir lira verdi? Niye Yahudi'ye böyle? Çağırdın gel, senin ne meselen var? Dedi biz Yahudiyiz. Çalışacağız. Çalışsın. Dilencilik bize yakışmaz. Yapamayız. Bu meseleye düşünürsünüz. Demek ki nasıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, veren el alan elden daha sevaplı. Ve her zaman çalışın halal çalışmaya, siz veren olun, alan olmayın dilekçilikten. Dinlediğiniz için Allah bin sefer size razı olsun. Hatırladım.